XTB'den günaydın. Evet, altın fiyatlarının dünkü satışından sonra 1225 seviyesindeki desteği çalıştıktan sonra güne hafif tepkiyle 1232 bölgesinde başladığını görüyoruz. Bugün günün alıcılı piyasaya geçmesi için 1232 üzerine 1236 ve 1238 seviyelerini test etmesi halinde dün gelen satışın bir tepkisini görebiliriz. Şu an için 1232 ve 1238 bölgesinin direnç aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki genel tabloya baktığımızda aşağıda özellikle 1230 seviyesi altında 1226'ya doğru bir gerileme ihtimali söz konusu olabilir. Şu an için son birkaç gündür yaşanan düzeltmenin yatay seyrini görme ihtimalimiz devam edecek gibi gözüküyor. Günün ikinci yarısında özellikle eğer 1236 seviyesine yakın bir seyir görecek olursak alıcılı tarafa tepkiye yönelik bir seyir görebiliriz. Ama daha dar aralıkta bir seyir olması ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.